Evraka tabii ya. Bakıcı aranıyor deyince sadece kadınlar arar zannettim. Ne bileyim senin gibi bir dallamanın çıkacağını. Hayır, jacuzzi değil, jacuzzi. Alo. Hanımefendi benimle yatmayacaksınız. Sizin yatağınız ayrı olacak. Adresi vereyim mi vermeyeyim mi? Bana bakacak. Yani bana bakacak. Görmeden olmaz, evet. Bir görmem lazım. Kadınları el yordamıyla bulmaya çalışıyorum. <laughs>
Kör olduğunu bilsem ne olur, bilmesem ne olur?
Biliyorum ama kör.
Atilla sen çok yakışıklısın.
Ama bu çok saçma.
Bir adam görüyorum. Görüyorum da. Gördüm de.
Allah'ın belası Pinokyo.
Bu adam kör olduğunu neden saklasın ki senden?
Beni çıplak görmek ister misin?
İstemez miyim?
Bana dokunmanızı katiyetle yasaklıyorum.
Vallahi mı?
Yeni romanının baş kahramanı olabilir belki.
Ben bıraktım yazmayı. Bu akşam bir satranç patlatır mıyız ha? Bu kot pantolon sence bana yakışıyor mu?
Bir dön bakayım. Yani. Seni tanıyorum.
Ne?
Ne? Ne?
Yalan söylemeyi beceremiyorsun.
Öyle mi dersin?